Evet, hoş geldiniz. Reis, isim neydi?
İsmim Fatih.
Fatih hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Haydi bakalım, iyi eğlenceler.
İsmail.
İsmail abi hoş geldin.
Recep ben de.
Recep hoş geldin.
Turgut ben.
Turgut hoş geldin Turgut Bey.
Mehmet ben.
Evet Mehmet. Arkadaşlar günümüzü güzelleştirelim değil mi?
Evet.
O zaman hadi bakalım Düzce'de Melen Çayı'nda Melen ve Melenci Rafting farkıyla ben Deli Fişek'le rafting keyfi başlasın mı arkadaşlar?
Başlasın.
Yeah, come on. Evet arkadaşlar, Düzce'deyiz, Melen Çayı'ndayız. Melen ve Melenci Rafting farkıyla ben Deli Fişek Birol Tepe ile deli dolu saatler ve rafting keyfinde. Yine yeniden güzel mi güzel, enerjik mi enerjik, sinerjik mi sinerjik, Kaçkar grubu burada. Arkadaşlar eğlenelim mi? Evet. Adrenalin yaşayalım mı? Evet. Atraksiyon yapalım mı? Hazır mıyız? Evet. 1, 2, 3, pistol aşağı. Bravo. Bravo ekip. Grup Kaçkar. Aman Allah'ım neler yapıyorlardı. Birbirlerinin üstüne çıkan. Evet Serap nasıl gidiyor? Reis. <laughs> Co-pilot. Evet. Evet hadi bakalım. Ya abi ayağınız bu kadar kaymasın ya. Ama hadi arkadaşlar lütfen. Evet şimdi hemen botu toparlayacağız. Recep. Çak. Serbest bırak kendini. 1, 2, 3. Ay pardon Recep, elimden kaçtı. Gel Recep. Gel kardeşim sakin gel. Gel bro hadi gel. 1, 2, 3 isim ne?
Fatih.
Ay Fatih. Gel Fatih. Fatih gel Fatih, serbest bırak kendini. Evet Melen Çayı'nda fok balığı. Aman Allah. Gel senin isim?
İsmail.
İsmail abi gel. İsmail abi gel. İsmail abi gel. Ölmeyeceksin İsmail abi. Gel. İsim neydi? Gel gel. Kanki gel. Kanki gel kanki. Kanki gel, ölmeyeceksin. Kanki gel. Kanki gel. Hadi gel. Dur alın şunu. Hadi 1, 2, 3. Ay, ay, ay. Gel kanki gel. Gel abi gel.
Adam hamsi yıkar gibi yıkanıyor.
Nasıl düştü? Oha abi. Grup skandal. Lan ne oluyor? Botla can pazarı. Serap ne diyorsun bu konu hakkında?
Kanka gel kanka.
Oha. Oha aman Allah.
Hayır.
Çok sıkıntılı olaylar var. İleri ileri ileri.
Come on. Yalnız gördün. Kanki. <laughs> Hareketi gördün mü? Gördün mü hareketi? Vay! Delirtmeyin lan beni. Delirtmeyin beni. <laughs> Lan delirtmeyin lan beni. Vay! Çıldırtmayın lan beni. Merhaba. Bak öyle değil. Aa yap. Öyle değil. Bu böyle olur. Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz oğlum? Yalnız görüyorsun. Her attığımda bayıyorum adam. Bak şimdi bak mahvedeceğiz onu. İleri ileri ileri. Güzel. Geri kürek yap geri. Vaa! Saldırın! Saldırın! Vurun kafalarına. Evet dönüp geleceğim. İleri. Haydi ileri. Stop. Bende kal. Come on. Bitip tükenmez sigaram. Ciğerim nefessiz kalmış. Her şey yalan olsa. Gel küreklere gel. Yeah. Come on. Haydi ileri. Haydi ileri bakalım. Bir yarim olsun isterdim. Gözleri yeşil. Haydi ileri bakalım, yapıştır. İleri. İleri, ileri güçlü. Bas Recep. Bas ileri, bas ileri, bas ileri. Bas ileri. Stop kamera, bende kal. Lay lay lay.
Selamünaleyküm.
Merhaba. Papa paralı. Ey arabaya bin. <laughs> Merhaba Umut'cuğum. Haydi bakalım yapıştır. Lay. Tatlısın, güzelsin. Şekerci mi baban senin? Haydi ileri. Haydi ileri yapıştır. Ayakları tak. Haydi ileri. Tak ayakları. Stop kameraya bak. Ha. Come on. Hadi ileri ileri bas. Bak güzel spin atacağım. İleri güçlü ileri. Bas ileri bas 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 ileri. Kamerada kal, bende kal. Oo!
Gel küreklere. Yakarım hepinizi. Haydi bakalım. Mesnevi'den dert aldım. Ra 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 ri ra. Ra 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 ri ra ri ra ra. Ra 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 ra. Ra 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 ri ra ri ra ri. Bravo ekip, gel ortaya, stop. Küreklere gel. Oo! Bravo. İleri herkes ileri. Evet, ileri devam. Bravo ileri. Sıkıntı yok. İleri. Relax. Evet, haydi ileri bakalım. Haydi! Lay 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 lay. Lay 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 lay. Stop. Lay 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 lay. Stop. Lay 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 lay. Come on! Come on! Çeksene lan! Parasını veririz neyse. <laughs> Geri kürek. Geri yapın. Geri yapın. Geri. Haydi bakalım. Bak bu tamamen size özel hareket. Haydi ileri bas güçlü. Bravo. Devam ileri. Deli fişeğin farkını size Melenci raftingle göstereyim. İleri güçlü bas. İleri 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 bas bas bas. Stop, bende kal, kamerada kal. Lay la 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 la. Gel küreklere. Ya!
Kaç kaç! Kaç kaç!
Haydi bakalım. Güzel. Geri kürek yap, geri. Geri. Geri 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 geri. Geri kürek, geri geri. Geri gençler, geri. Güçlü ileri. Haydi bakalım. Yasin hocam. Yasin. Yasin. İleri. Tamam. Tamam ileri. Haydi bakalım. Zıpla. Hoppa. Yeah. Reis. Haydi ileri bakalım. Evet ileri.
Evet, haydi ileri bakalım. Sağından güçlü geçeceğiz oranın. Bak ben farklı yol deneyeceğim. İleri, soldan geçeceğim. İleri güçlü, ileri. İleri, ileri, ileri. Durmayın, ileri. Bravo, devam, bas. Evet, güzel. Ben de relax. Hafif göt attıracağım. Tamam. Ben de geri kürek. Geri. Tak, olay bu. Geri, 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 geri. Bravo, geri arkadaşlar, geri. Geri. Stop. Stop, ben de.
Stop.
Şimdi ileri.
Dikkat.
Okey, stop. Anı yaşayın. Lay lay lay. Benim bu derdim. Bravo. Tak tak tak. Haydi ileri bakalım. Evet, ileri. Bakın solda poz ver. Kaldır kürekleri. Bravo. Evet, ileri. Haydi bakalım, başlıyoruz. Haydi ileri. Serap bana bak. Stop. Bende kalan bana bakın, videodayız. Geldi. Hop. Haydi bakalım. Rafting başladı. Haydi ileri. Lay la la lay la la lay la la lay la lay la lay la lay la la la. Haydi bakalım, geliyor. İleri. Stop, bende kal. Bak şimdi dönüş yapacağım, ayakları tak. Hemen hemen. Sakin gel. Taşa geleceksin. Abi sakin sakin gel gel. 1 2 3 hemen. Hemen otur otur otur. Bu iş soğukkanlı işi, relax. Lay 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 lay. Haydi ileri bas. Devam ileri, devam. Haydi ileri grup. Recep ileri. Bravo. Tamam, gel Serap geri. Gel sakin. Dikkat. Bravo. <laughs> Bende kal. Stop. Gel şimdi küreklere gel, ortaya gel, gel. Gel. Oo. Bravo, süpersin. <laughs>